Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan İlhan Bey kendi sosyal medya hesabından fotoğrafını paylaşmış ve gördüğünüz gibi fotoğrafına İlhan Bey çok yakışıklısınız diye yazmışlar. İlhan Bey de teşekkür etmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İlhan Bey'in sevenleri, hayranları çok ve bunu sosyal medya hesabında ona yazılan yorumlarda da bilmek olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İlhan Bey'in şu aralar sağlık problemi vardı arkadaşlar. Şu an çok iyi. Bunu da fotoğraftan görmek olur arkadaşlar. İlhan Bey'in son vaziyeti yani ki oğlunun doğum gününde paylaştığı yorumlar ve hastalanması biraz bizi üzmüştü. Şimdi her şey çok iyi ve her şey iyiye doğru gidiyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.